Herkese merhaba. Bugün The Zoo Race oynuyoruz. Ee, hayvan yarışı. Ee, <laughs> e, hayvanat bahçesi yarışı. Hayvanat bahçesindeki e, çılgın yov hayvanlar, böyle çılgın çılgın hayvanlar var. Bunlar yarışıyor anladığım kadarıyla. Ee, sorgulamayıp oynayacağımız oyunlardan biri bu kesinlikle, hani sorgularsak içinden çıkamayız. <laughs> Abi bu ne biçim? <laughs> Hikaye. Bu ne? Dirt was filled with great violence in Noah's uh, time as Bible describes. Dirt was corrupted in God's sight and the earth was filled with violence. And God saw the earth and behold, the corrupt for the flesh corrupted in the earth of the earth. Flesh for the earth is filled with violence and behold, I will destroy. Oo, bu bildiğimiz şey Nuh'un gemisinin hikayesi. Aa, şey diyor burada. Ee, gerçekten e, alıntı yapmışlar. Ee, dünyada çok fazla Nuh, Nuh bildiğimiz Nuh, hani Nuh'un filmi de vardı. Ee, dünyada çok fazla şiddet olduğu için e, dünyayı e, içindeki insanlarla birlikte yok edecek. E, işte sel falan basacak. E, diyor ki Nuh'a diyor ki hayvanları al bir gemiye yükle. E, Nuh'un gemisi oluyor daha sonra. Bütün toplayabildiği e, bütün çeşitteki hayvanlardan topluyor birer ikişer tane. E, daha sonra bütün insanlar öldükten sonra hayvanlar tekrardan çoğalabilsin diye topluyor falan filan. Ama bayağı burada hikaye yazmış tabi de. E, kısaca bu yani olayı. Daha sonrasında da herhalde hayvanlar kalıyor burada. Şun, şu da Nuh, Nuh ve çocukları herhalde şu arkadakilerde. Oha, çok ilginç geldi şu an bana. Oha. Select creature. Ha, neyle yarışmak istediğinizi seçiyoruz. O atla başlayalım. Aa, harita seçiyoruz. Ee, Hanna Heights olsun, hiçbir fikrim yok. Difficulty easy, down noob'um. Ee, obstacle'ları avoidliyoruz. C T R L ile veya mouse button'la zıplıyoruz. Peki neyle ne yapıyoruz? Başka hiçbir fikrim yok. Abi çok saçma bir oyun. Hayvanlar yarışıyor ya. Ay, uçan, uçan elma vardı. Oyun bug, bughane falan olabilir yani. Her yer bug olabilir. Çok normal. Oh shit. Bu benim. Bu benim galiba, aynen. Neyle başlıyorum? Neyle koşuyorum? Ben W'ye basıyorum yine ne olur ne olmaz. Nasıl başlıyoruz? Nasıl gidiyor? Gitmiyor. Oklarla mı? Aa evet, oklarla gidiyor.
At the start, it's
O bir dakika. Aa, ne oluyor? Bu ses ne abi?
followed by Seth the sheep, Bethany
Abi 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 çok salak. Abi. Abi. Dondurmayı yiyip hızlanıyorum. Bu ne?
and Hannah the horse.
Abi. Abi dünyanın en saçma oyunu. Abi sağ sinyal var bir de, sağ sinyal var, dön sağ diye.
When in the good times,
Abi müzikler falan.
oh,
Yanlış şey diyor, bit, bitmiş son diyor, ne diyor?
let's praise his name.
Dead end diyordu cidden, ha öldüm.
This is not the time.
Ö böyle böyle ölünür. Böyle ölünür. Yo. Yo.
We've got to live now
Suda devam ediyorum. Bu ne?
as we see through the within.
Bu ne?
There's still time to to him.
Bu çalan müzik ne? Bu ne? Ko- Kore pop mu? Nefret ederim. K-pop mu bu? Bu ne? Çıkabiliyor muyum buradan? Aynen çıktım, devam ediyorum. Kaydırak mı bu? Görmüyorum. Abi dur, buradan değil, sağdan herhalde. Bu kim? Nuh mu? Nuh! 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 Hay bu Nuh'un çocuğusu.
Prince of Peace, of God,
Abi. Abi niye böyle bir oyun yapmışlar? Nasıl böyle bir oyun yapmış? Allah! Allah! Çöktüm! Çöktüm! Nasıl geçeceğim? Geride dön şeyi var. Çıkma yeri de yok.
At the halfway point, in first place, Seth the Sheep, followed by the Horse, Cat,
Koy koyun yarı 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 geçmiş kon Allah. Sonra ben varmışım sırada. İkinciymişim ben galiba. Ne diyorsun ya?
Bethany.
Ne diyorsunuz ya? Ne diyorsunuz ya? Bu ne ya? Abi. Abi. Abi kes kesinlikle şu an.
when in the
Koyun gel buraya. Sorgulamayacağım abi. Sorgulamayacağım. Düşünmeyeceğim. Gel buraya koyun. Abi at bir kere koyunu geçebilmeli bence. Aynı hızla mı koşuyorlar? Sanmıyorum ya. Başka özellikleri falan vardır herhalde. Yalnız şu, şu müzik bayağı disturbing. Ba bayağı rahatsız edici müzik.
this is not the time.
Hamburger. Hamburger, hot dog abi. Ya zararlı bu yiyecekler hayvanlara. Bir kere hayvanın hot dog yemesi çok saçma değil mi? Hayvan neden hayvan eti yesin ki? Nuh.
Congratulations,
Oo, Nuh bizi tebrik ediyor sonunda. Aynen.
Horse.
Nuh. Bu, bu arada bütün Nuhlar Russell Crowe. Onu söyleyeyim de. Ee, bütün böyle peygamber filmleri olarak e, Russell, Russell Crowe'u oynatıyorlar bu aralar. E, bu şeyde C Cem Yılmaz'ın Yılmaz Erdoğan olan film Son Umut muydu neydi? Aynen, ben birinciyim bu arada. O filmde de Russell Crowe var. Ondan önce Nuh filminde de Russell Crowe vardı. Hepsinde Russell Crowe. Bir bilmiyorum artık ne, neden nasıl bir şeyse bilmiyorum.
Abi. Creature Party ne peki? Bu adam bayağı uğraşıp yapmış yalnız. Bir sürü map falan, bir sürü olaylar falan var. Creature Party'den Nuh'un hikayesine geldim şu an. Ha yok, yine yarışa başlıyoruz. Nuh'un hikayesi adlı yarış bu da. Herhalde. Ben ben neyim? Ben bir karakter seçmedim. Aa bak burada şey, ee, Nuh'un gemiye bindirdiğini gösteriyor. Gemiye bindiriyor. Burada da öyle şey, şekilli şeyler giyip mi biniyorlar gemiye acaba? Evet, ben ben bir şey yapamıyorum şu anda ama. Oo, oo Nuh patlıyor. Bir dakika, herhangi bir canavara şey tıkla diyor. Ben mi oynatıyorum? Oo, ben oynatıyorum galiba. Bakayım. Yok, ben oynatmıyorum. Bir dakika, kime tıklarsam sola atıyor. Woohoo! Woo! Çok güzel. En iyisi domuz. En iyisi domuz bence. Bakayım koyuna bakayım.
I know the word hurt, but is it right? No, it's not alright.
<laughs> Bunlar şarkılarmış bu arada Creature Party'dekiler. Domuzu beğendiğim için domuzla oynamak istiyorum şimdi. Bu haritada oynamak istiyorum. Medium yapacağım. O farklı şey ne?
Banana boats were sent out,
Uçak muçak bomba bozuka bir şeyler.
came down from a big
Abi bu nasıl bir oyun abi? Abi insanlar falan var. Abi. Abi bu nasıl bir oyun? What the fuck? Abi. Abi şu an şu an yüzyılın şokunu yaşıyorum. Abi nasıl bir oyun bu? Bu arada şey vardı. Hayvan çiftliğinden bu herhalde. Neydi o hayvan çiftliğindeki domuzun adı? Bu sefer iyi çıkış yapacağım. Kaplan var, ayı var. Sağdaki de tilki herhalde. Oo, tilki hızlı koşuyor. Oo, tilki bayağı en yavaş, domuz koşuyor herhalde. Ayı, ayı. Aynen, domuz daha yavaş koşuyor. Dom, domuz koşamaz ki. Muz yiyorum ben. Domuzlar muz sever mi peki? Yol ikiye ayrıldı galiba. Oo, dönüyoruz bayağı bayağı dönüyoruz.
to me, said you better look out
Woohoo!
because they're coming straight for you.
Abi Goat Simulator'da hani böyle ha hu falan olmuştum da Goat Simulator bunun yanında bir hiç var ya, ben bu oyunu niye daha önce bulamamışım? Bu oyun oynadığım en iyi oyun falan ya. Abi, abi tiplere bak. Avoidlamak mı gerekiyor bunlar aynen. Bunlar ne ya? Fareler çekil çekil. Geldik yine çıktık çıktık çekil. Aa. Fare yer, domuz bence fare yer ya, yemez mi?
Ha, uçak, uça, uçaklar bomba atıyor. Abi ben, ben anlamadım. Bütün insanlar gitmemiş miydi? Ne, ne uçağı? Nuh'un karısı şu. Şu Nuh'un eşi. Dım dım. Hop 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 çekil. Gel buraya. Birinci olmalıyım. Dur dur dur. Alma yemek. Dur. Abi abi. Ya hepsine kafa attım standların ya. Hepsine kafa attım. Nasıl dodge'layacağım ki onları, zıplayacak mıyım acaba? Yok vallahi geçti o beni ya. Geçti o beni. Nerede o? Iıı, bayrağı gör.
Congratulations.
Ah be, ikinci oldum. İkinci oldum.
The Cougar.
İkinci oldum. Aynen. E şey yani do- dom- domuz ne kadar başarılı olabilir ki? Bir do- domuzdan ne bekleriz ki zaten? Abi, abi oyun çok güzel yalnız. O kadar salak ki. The Zoo Race No Adventures iki. Birincisi de mi vardı acaba oyunun? Abi niye, niye, niye nasıl böyle oyun yapmışlar abi, çok güzel ya. Ay çok salak bir oyun ya. Aa, tamam, bu, bu partı burada bitiriyorum. Bana böyle başka bildiğiniz ilginç saçma salak oyunlar varsa yine önerebilirsiniz. Ee, bildiğiniz gibi her üç bin like'da yeni video koymaya çalışıyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz daha fazla video gelmesi istiyorsanız like yapmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.